Arkadaşlar bugün e, araba kırma oyunu diye bir oyun oynayacağız. Supra. İyi. Bir dakika. Supra, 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 Sup. Oh, evet gitti. İyi. Arkadaşlar like ve abone atmayı unutmayın. Supra o zamana kadar ben Allah'a rahmet dedi gitti. Lan Supra ya öldü. Dur bekle, yardıma geliyor da arabası. Bagajına atalım. Bir dakika, neden arabanın içinde insan yok? Bir dakika, arabanın içinde insan yoksa nasıl sürü- sürüyorum arabayı? Çok mantıksız. Domates çıkacak mı kızım oradan? Yok, çıkmayacak. Hop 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 hop. Evet. Evet, araba kırıldı. Yani hiçbir şey diyemem. Reklam! Tamam. Oo, bakalım arabalara. Bakalım bir. Buraya bakalım. Atalım arabayı. Ee, araba yalan oldu. Arkadaşlar araba yalan oldu biraz. Bunu da atalım. Bu yalan olmayacak kesinlikle. Yani yürüyebilecek hiç yalan olmayacak. Araba, bu arabada yalan oldu herhalde. Arabanın yüzü mü var, arkası mı var anlamadım. La bu arabada ne olmuş, ölmüş en baştan. Buraya atacağım. Hayır. Direkt dışa atacaktım. Bu araba daha kötü aldı. Bunun üstü gitti. Tekerlekler de gider. Evet, tekerlekler de gidecek. Aa, tekerlek. O iki tane tekerlekmiş. Bunu direkt dümdüz atacağım ya. Dümdüz atmak kötü bir işmiş. Araba bence hala gidebilir. Bence gidebilir. Yok, gidemez. Bu gider mi? Yok, bu da gidemiyor. Ya neden her attığım araba uğursuz gibi gidiyor ya? Bir dakika. Rampa. Hadi git Supra. Ben de geliyorum, bekle. Ama ben Supra'dan da hızlı. Beni bekle Supra.
Supra'ya vuracağım beni beklemediği için. Ama yol bitmezse. Hop vurdum valla. Yalnız araba yalan oldu. Supra bu. Supra bu. Arabaya hiçbir şey olmadı. Bu geberdi. Bu arabaya hiçbir şey olmadı. Kuş sessiz ol. Bir dakika. Bu üstünden çıkabilir miyim? Çıkamadım. Restart. Aynı reklam. Hop. Hop koş. Bir dakika. Ben neden hep aynı şey? Of! Aklıma çok iyi bir şey geldi. Çok çok iyi bir şey geldi arkadaşlar. Durun bekleyin. O yüzden, onun için birden bunu almam gerekiyor. Mavi yapalım. Bu renk olsun. Buraya gel. Hı. Araba sen bir git. Git araba. Hop. La dur. Tam kırılabilirsin ama düşme, düşme. Düşme, düşme. Ha tamam. Birazcık şey olacaktı. Neden araba gitmiyor? Araba gitmiyor la. Dur bekle. Hı. Bu araba bozuk mu ya? Garip garip şeyler yapıyor. Ha, hadi hadi. Hop, yeniden geldim. Evet. Evet. O ses neydi bilmiyorum. Ve hızla çarpacağım ona. Domates, mutlu musun orada kaldığına? Bence mutlu değil. Su. Neden bu araba hiçbir şey olmadı? Olmuş. Önü yamulmuş. Ama şimdi öldü ama şimdi. La buna ne oldu? Bir araba çarptı diye hemen yere yığılmış. Dur bir dakika. Sıra şimdi bende. Hı.
Hadi bay bay. Gitme. Bir dakika. Poposundan ittirdim. Aşağı attım. Atıyordum. Hop ben durdum. Ben neden beklemedim? Musti. Musti beni beklemedi. Musti öldü. Musti, Musti. Musti. Musti cevap ver. Musti. Musti geberdi tam arkadaşlar. Musti. Ya neden hep elli tane aynı reklam çıkıyor? Dur. Buraya bir de bakalım. Hadi. Ee. Burası düşüyor mu direkt? Çok mantıklıymış. Onun parçalanışını izleyeceğiz. O fena parçalandı. La tekerle. Diğer araba bu ölmüş anında. Çık. Hep aynı böyle. Hı. Tamam. Aa. Burası ne? Düşündüğüm şey mi düşünüyorsunuz? Ha. Ya ama yani. Arabayı ilk götürdüm. Bir tane çarptı, arabanın önü hasar aldı. Tekerlek gidemedi. Kaldı. Diğer şey geldi bir vurdu attı beni. Ama bir tane daha sıra var. Hadi bunu götürürüz. Evet götürürüz. Götürürüz bayağı da yani. Götürdük. Nereye götürdük? Tahtalıköy'e götürdük. Tamam. Hadi ilerle. Oo, bitti. Bir dakika, sonsuzluğa düştü. Ne saçma sonsuzluğa düştü. Aa, onu yavaşlattı. Bir dakika, bana vurdu mu hala bir şey yapıyor mu? Yapmıyormuş. Bir dakika. Ben buradan dikkatli geçmemem gerekiyor. En baş. Hadi git. Sen bir patlayışını izleyelim. Uf. Fena parçaladı arkadaşlar. Bir dakika. En baştan bir yine yapalım. Hadi git Musti.
Musti bu sefer hasar almadı. Musti'yi attılar. Hadi bay bay. Musti ölmedi. Evet, Musti öldü. Musti için ezallah diyelim. La ta araba burada. Arabanın parçası ta orada. Bir dakika. Orada şey gördüm, traktör. Dur bir dakika. Bir dakika. At renkleri. At renkleri bir şeye. Bir dakika. Hop. Hop. Evet, hadi gidelim. İlk önce bunu buradan atacağım. Buna. Aa, ne oldu? Aa, koptu. Ama bizimle geliyor. Nasıl oluyor? Koptu ama uçarak bizimle geliyor. Hiçbir şey olmadı yalnız. Ve hala gidiyor. Hala gitti. Çok güçlüymüş bu. Adam, hiçbir şey olmadı. İçindeki adam öldü ama traktör ölmedi. Düz atalım bir de. Bir de dur geri geri atalım şuradan. Ha, geri geri atamıyoruz demek. Hayır. Yeniden bağlan. Bağlan. Bağlanamıyoruz. On, onu bıraktık. <laughs> Kaldı. Dur bir dakika. En baştan. Sen bunu al. Al. Sen bir git şöyle. Seninle işimiz yok. <laughs> Deli gibi düşüşünü izliyoruz. O yeşil araba nerede? Arkamızdan kafamıza düşüyordu. O arkamızdaki şey bir şey oluyor mu? Yamuluyor mu hiç? Onu merak ettim. Hareket ettiremiyoruz. Ettirebiliyoruz. Heh. Hadi aşağı atalım. Bir dakika. He, tamam. Hop aşağı gitsin bakalım. Dıt. Öl. Az önce hiçbir şey olmadı. Yani ya elli kez şu reklam çıkmak zorunda mı ya?
Bir dakika. Ben traktörü buradan geçirirsem ne olur? Ne olur acaba? Merak ettim. Kesin ilk ilkinde çarpar. Çünkü çok yavaş. O bir dakika, yamultu mu? Yok, yamultmamış. Ama traktörü öldürdü. Aa, traktörün tekerlerini söktü. Traktör öldü. Sonu bu. Kötü oldu traktör. Aa. O sıkıştırdılar. Çok yavaş bu çekişler. En baştan. Koş. Ve hadi bay bay, senin ölüşünü izlemek çok eğlenceli olur. Aha, önü açıldı. Bir dakika. Önü biraz önde. Fena çarptı. Hala gider bence. Aa, diğeri kadar kötü olmadı. Aa, ya. Oha. Önünü söktü iki dakikada. Adamın önünü söktü la. Hadi sen git, ben de geliyorum. Geçebilecek mi? Hayır. Ya canı çıktı bunun. Geri gitsek olur mu abiler? Aa, sıkıştırdılar. Sonu böyle oldu. Diğeri şanslı. Diğeri sadece totosundan bir zarar aldı. Bir dakika, ben de senin yanında gideceğim. İkimiz de, de aynı anda çarpsın. Aa, bu şanslı. Neden hep pembe olana bir şey oluyor? Yalnız pembe olan ölmüş. İçindeki yaşayan da ölür. Bu en şanslı. Buna hiçbir yere zarar görmemiş. Hop. Restart. Yeniden bir yapalım. Hop. Bir dakika be, çıkalım ya. Reklam. Hop. Hmm. Bir dakika. Traktör burada giderse ne olur? Attım gitti traktörü. Hop. Gitsin bir. Merak ettim. Ya hiçbir şey olmuyor. Sağ yapalım bir de. Oo, bir şey oldu. Ya. Ne oldu la?
Bir şey oldu. Ah, tekerlek patladı. Ay, dumanlar çıkıyor arabada. Siyah duman çıkıyor. Durdu siyah duman. Ya buna hiçbir şey olmamış. Ha, olmuş olmuş. Yeniden at. Bir dakika. Bu daha önce gidecek ya. Dur bir dakika. Bunu yana sola yapacağım. Çünkü diğeri yana sola olmadan gitti. Oldu da gitti. Yani ikisine de hiçbir şey olmayacak ki. Evet. Ee, uçuyoruz. Kim daha önce düşecek? Aynı hizada düşeceğiz çünkü ben onun kafasına düşeceğim. <laughs> Evet, kafasına düştüm. Kuş ne oldu? Tam bir şey yokmuş. Bunu alalım bir de. Aa, çıktı. Tam bu gitsin. Ben de geliyorum. Beni bekle. Aa, ee, aa. Hadi. Ya ne oluyor? Tam kuşçuk sus sus. Video birazdan bitecek. Arkadaşlar kuşa bakmam gerekiyor. La tamam sus. Tam sustu. Ee, son kez de bir bunları alıp deneyelim. Hiç denemedik. Bunu da dağdan atalım. Toros abileri. Şahin abiler. Evet, Şahin. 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 Şahin en sevmediğim araba türüdür. Oh. Oh. Çok garip. Hı. Tamam. <laughs> Drift atıyor. Ha, bitti. O motor. Motor gözüküyor. Arabanın tekerlekleri yok. Ön gitmiş. Ön kaput. Ön her şey. Önden her şey gitmiş. Arkadan hiçbir şey gitmemiş. Son bir kez daha atalım.
Hop, tamam. Hmm. Oo, ciu. Evet, hadi. Oo, gitti valla. Ee, hadi. Oo, oo, fena. Bir dakika. Dur bir dakika. Ben bunu bir tane tekerleğin dışarı götürürsem böyle oluyormuş. Hiçbir şey yok arabada. Arabanın farları her şeyi koptu. Ve bu benim suçum. Neden benim suçum? Çok yüksek. Benim yükseklik korkum var. Ha. Yüksekten korkuyorum. Yükseklik korkum var. Evet, yükseklik korkum var. Evet, yükseklik korkum. Ya nasıl yükseklik korkum olur ya? Yüksekten korkuyorum. Tamam arkadaşlar, bu videomuz burada bitsin. Sizi seviyorum. Video otuz dakika olacak yoksa. Sizi seviyorum. Bye bye.